Efendim saatler on beş on ikiyi gösteriyor. Radyo başındaki değerli dinleyicilerimize merhabalar, iyi günler dileklerimizi iletelim. Şu anda Jest F M Mavi Radyo ortak canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz dün malumunuz üç Aralık Dünya Engelliler Günü'ydü sevgili dinleyenler. Dolayısıyla Aksaray'da bu parantezi açacağımız en önemli isim dernek başkanımız Sayın Bekir Kaya. Ee, kendilerini davet ettik. Sağ olsunlar, onlar da yoğun e, hummalı koşturmacıları arasında bize vakit ayırdılar. Öncelikle değerli konuğuma hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz başkanım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hakikaten çok güzel, çok mikrofonik bir sesiniz var. Ee, onu da henüz programın başındayken de söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kulağıma çok hoş bir e, tonlamada ses geliyor diyeyim. Peki, e, öncelikle gününüz kutlu olsun, haftanız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bizi e, Jest F M'e ve Mavi F M'e davet edip bizlerin sesine Aksaraylı radyoda, radyodan sesimizi Aksaraylı sevenlerimize duyurduğumuz için öncelikle çalışan herkese teşekkür ediyorum. Tabii ki davetinize icabet bizim için büyük bir onurdur. Çünkü bizlerin sesini Aksaray'da e, duyurabilecek basının bir parçasısınız. Bizler de sizlerin aracılığıyla iyi günümüzde e, bu neşeli günlerimizi ya da problemlerimizi Aksaraylı hemşehrilerimize duyurma için bu bir fırsattır bizim için. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii e, ayrıntılarıyla konuşacağız başkanım ama Aksaray merceğinden, ölçeğinden başlayacak olursak Aksaray'da engellilerle ilgili çok uzun yıllara yayılan bir emeğiniz var. Biz önce Bekir Kaya'yı konuşalım dilerseniz.
Evet.
Sonrasında diğer e, engelli insanların e, sıkıntıları ve memnuniyetleri hakkında da konuşacağız. E, bu dernek başkanlığı ne zaman başladı?
bin dokuz yüz doksan yedi yılında Aksaray Sakatlar Derneği, eski ismimizle Sakatlar Derneği şubesini kurduk.
Hı hı hı. Hı hı.
E, bu derneğin başlangıç sürecini ben şöyle size kısaca izah edeyim.
Buyurun.
E, bizim dönemimizde, yani yaş itibariyle bizim seksenli yıllarda okullarda okuduğumuz sürede ya da Aksaray'daki hayatımızı sürdürdüğümüz sürede büyük sıkıntılar yaşamakta idik.
Hı hı.
O dönemlerde bizim dönemlerimizde engellerin varlığı hiç hissedilmemekteydi. Yani toplumda, caddede, sokakta engelleri görmek çok zordu. Bunun çeşitli sebepleri var. Şimdi artık e, art, e, bilinçli aileler yetişti. Engeller kendi haklarını arar durumlara geldi. En azından eğite, eğitilebilir duruma gelen engelli kardeşlerimiz sahiplenildi. E, o dönemlerde tabii ki bizlerin yaşadığı sıkıntıları bizden sonra gelen kardeşlerimizin daha az yaşamasını düşünerek Aksaray'da yedi sekiz engelli arkadaş bir araya geldik ve dernek şubesini bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurduk. O günden bugüne de Aksaray'daki her gruptan engelli kardeşimize e, elimizden geldiği kadar destek vermeye ya da onları yönlendirmeye çalışmaktayız.
Şimdi o yıllardan bu yıllara tabii çok şey değişti. Ee, siz bu işin en sıkıntılı dönemlerinde başladınız. bin dokuz yüz doksan yedi yıllarda e, ismi bile e, hak edilmeyen bir isimdi.
Evet.
Sizin de e, demin takdir ettiğiniz gibi e, önce Sakatlar Derneği'ydi.
Evet.
E, bu bile Türkiye'de tartışılır, e, tartışılır noktadaydı. Yani evet. Özürlüler, sakatlar ama şimdi hakikaten çok daha hoş, kulağa hoş gelen e, bir isim aldı. E, dolayısıyla şunu söyleyeyim, e, meclisten tutun da e, yaşamdaki tüm karelerde artık özürleri e, görebiliyoruz. Yani bir devlet dairesinde, mecliste vesaire. E, on yıl öncesini de hatırlayan ve o dönemde de başkanlık yapmış bir insan olarak o günden bugüne en önemli kat edilen mesafe konu hangisidir sizce?
Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi bizlere daha önceki yıllarda sakat, işte topal, kötürüm, kör ya da işte çolak, yani bu tür e, ibareler kullanılıyordu.
Hı hı.
Bunlar gerçekten kulağa hoş gelen sözler değildi.
Hı hı.
Ancak biz gün geçtikçe şunu söyledik. Dedik ki topluma biz de sizin bir parçanızız. Biz de sizinle beraber yaşamak istiyoruz. Biz de sizin iyi gününüzde, kötünüzde sizlerle beraber olmak istiyoruz. Biz bir toplumun parçasıyız.
Hı hı.
Buradan da şu çıkıyor. Yani bizlerin engellilik yani engelli olmasına sebep e, herhangi bir e, olay olmuştur, vuku bulmuştur. Her sağlam başına gelebilecek bir olaydır.
Hı hı.
Engellilik hiçbir kimsenin kendi isteğiyle olan bir şey değildir. Bu belki trafik kazasıdır, belki doğuştandır, belki sonradandır. Ancak ismi çok hoş gelen, Sayın Başbakanımızın da son yılda bunu kanunen de e, diğer e, resmi kurumlardaki isimlerini de engel olarak değiştirdikten sonra bu isim bize daha iyi oldu telaffuz olarak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü engel yani bir kişinin bir yere ulaşabildikleri önündeki engeldir yani. Biz nedir mesela görme özürlü bir kardeşimizin bir yeri bulmakta zorlanması bir engeldir.
Hı hı.
Mesela ortopedik engelli bir kardeşimiz benim gibi bastona yürüyen kişinin merdiveni çıkması bir engeldir ama onun dışında herhangi bir engelimiz yoktur. Zihinsel engelli kardeşlerimiz düşünemiyor, işte onlar yaşayamıyor. Onun engeli de odur. İşte dediğim gibi işitme engelli kardeşlerimiz de buna keza. E, yıllar yıllar içerisinde tabii ki Türkiye'mizde çok şeyler değişti. Bunların başta engelli kardeşlerimize verilen fırsatları, engelliler de bunu fırsat bilerek özellikle eğitimde çok güzel bir aşama kaydedildi. Sizin de söylediğiniz gibi bugün yirmi yıl önce engellilik oranı, engellilerin Türkiye'deki okuma oranı yüzde sıfırlarla, sıfır noktalarla ölçülürken şu anda engelli oranlarının içerisinde, yani Türkiye'nin yüzde on ikisi engelli olarak düşünülüyor, yüzde dört buçuk beşe yakını eğitim görmüş engelli kardeşlerimiz.
Hı hı.
Daha öncesinden böyle bir imaj vardı resmi kurumlarda ya da özel iş yerlerinde.
Hı hı.
İşte engellidir, yapamaz ya da buna uygun bir iş gibi düşünülürdü. Ama şimdi gelen e, sonuçta işte bizim bir avukatımız var, öğretmen arkadaşlarımız var, mühendis kardeşlerimiz var. Bunun yanında sizin dediğiniz gibi artık kendi hakkımızı arayabilecek çeşitli illerde belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri ve daha keza siyasi partilerde bizi temsil eden vekillerimiz var. Tabii ki bunlar hoş şeyler. En azından ulaşabilirlik, yani üst düzey bir bürokrata ulaşmakta artık bizi temsil eden kişiler var. Bir kanun düzenlemesi olduğunda işte e, isimle de söyleyebilirim, e, hükümet bir kanun düzenlemesi yapacağında Lokman Ayva lehimize verecek kararları oluştururken eğer aleyhimize bir karar çıkacaksa Cumhuriyet Halk Partisi'nde Şafak Hanım var payı.
Hı hı.
O hanımefendi de işte buna itiraz ediyor. Yani engellilerde bu şey olmaz diyor. Bu da bizim için sevindirici bir olay. E, kişilerin kendi haklarını aramasında ya da kendilerine uygun bir yerin yaratılmasında tabii ki kendi haklarını söylemesi, kendilerinin hakkını araması daha iyi olur.
Hı hı.
Bu ortamda Türkiye'de güzel şeyler oluyor, güzel şeyler oldu. Dediğim gibi arkadaşlarımızdan, eğitim gören kardeşlerimizden kamuya girenler ya da özel çalışanlar bu işe sahiplendi ve Türkiye'de engellilik oranı her ne kadar da yüzde on iki görünse bile artık bunu engelleri aşmış çok kardeşimiz var.
Hı hı.
Bu oranı biz sadece zihinsel engelli ya da e, işte ilkokul, ortaokulu bitirmiş, işe e, ulaşamamış, devlet tarafından desteklenen engelliler olarak görüyoruz. Bu da bizim için sevindirici bir olay.
Evet, e, peki derneğinize bağlı üyelerinizden ya da üye olmayan genel bir Aksaray penceresinden baktığımız zaman e, ne kadar görme engelli, ne kadar bunların bir istatistik şeyi var mı e, kafanızda ya da sizin ulaşabildiğiniz?
Şimdi biz de derneğimizi kurduğumuzda Aksaray'da konfederasyonumuza üye tek dernek bizdik.
Hı hı. Hı
Sadece Sağır ve Dilsizlerin spor kulübü vardı.
hı.
Biz Aksaray'daki diğer engelli grubundan olan arkadaşları da üye yapıyorduk. Size şöyle söyleyebilirim. doksan yedi yılında derneğimizi kurduğumuzda e, derneğimize gelip giden lise, üniversite, yani bizim ulaşabildiğimiz ya da kendi imkanlarıyla gelen arkadaşlarımız çok fazlaydı. Ama son yıllarda bunların artık devlet kademesine girmesiyle beraber derneğimize gelip giden derken yani işsiz olup dernekten bir şeyler bekleyen manasında söylüyorum. Hı hı. Kardeşlerimizin çoğunluğu, ama gerçekten Aksaray'da bu bir başarı. Bizim lise ve üniversite mezunu arkadaşlarımızın, eski arkadaşlarımızdan yok diyecek kadar kişi az kaldı. Hepsi sınavlara girerek ya da Aksaray'daki e, kurumlarda istihdam edildi. Hı hı. Bunun yanında bize e, özellikle gelip giden işte cihaz şeyinde yardımında ya da tekerlekli sandalye yardımında gibi geliyordu. Bunlara da derneğimizin Aksaray'da çok güzel bir ivme kazandık. Derneğimizin çok güzel bir konumu var. Aksaray'daki iş adamlarına ya da işte resmi valilik olsun, sosyal yardımlaşma olsun, işte sosyal hizmetler İl Müdürlüğü olsun, bunların aracılığıyla bu malzemeyi de temin ediyoruz. Derneğimize eskiki kadar yani eli boş olarak gelip giden arkadaşımız çok az.
Şimdi e, engelliler bugüne kadar, yani yakın bir sürece kadar daha çok böyle mağduriyetleriyle ön plana çıkan isimlerdi. Ancak son dönemlerde özellikle kamuda istihdam edilmeye başlandıktan sonra daha ağırlıklı olarak e, istihdam edildikten sonra şimdi insanlar özürlü olmak için bile ya da o raporu alabilmek için de gayret gösterir hale geldiler. Bu tür istismarlar kulağınıza geliyor mu?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi şöyle sizin de söylediğiniz gibi daha öncesinde her ne kadar da e, e, okumuş da olsa ya da e, çok e, sosyal bir engelli de olsa bu kişilerin topluma adaptasyonu zordu. Bir evlilik döneminde olsun, işte bir yere vardığımızda olsun, yani ilk bakış açısı bunlar engelli, ihtiyacı var, muhtaçtır gibi düşünülüyordu.
Hı hı. Hı
Ama elhamdülillah tabii kamudaki bu işe yerleşmeler ya da Aksaray'ımızdaki bu organize sanayide özellikle açılan fabrikalardaki kontenjanların kullanılması, yani söylemek istediğim, bir yerde işle çalıştığınız zaman ya da bir benliğinizi ispat ettiğiniz zaman her kurumda kendinizi ispat daha kolay oluyor.
hı. Hı hı.
Yani eskiden işte askerliğini yaptın mı ya da işte bir herhangi bir kıza evlilik için bir engelli kardeşimizin gittiği zaman ne iş yapıyor sorusu bizler için çok önemliydi.
Hı hı.
Bunu elhamdülillah şu anda e, hükümetimizin yapmış olduğu çalışmalarda kamuya gerçekten azımsanmayacak kadar engelli kardeşimiz girdi.
Hı hı.
Bunlar daha da rahatladılar.
Ama sizin buyurduğunuz gibi daha öncesinden sadece engelliyi çalışabilir ya da çalışabilecek düşüncesiyle bakmıyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi bunun içerisinde zihinsel engeller var.
Hı hı.
Ya da yaşlı olan yetmiş beş yaşını geçmiş, işte yani bir engelinden dolayı işini göremeyenler var. Hı. Ama hükümetin son çıkarmış olduğu yasalarla bunlar artık çocuklar tarafından sahipleniliyor. Belki e, basından takip etmişsinizdir. Tekirdağ'da böyle bir şey oldu. Vekilin bir tanesi de halinde orada bir şey söyledi. Belki ters algılandı ama daha öncesinden yaşlı olan annelerini, babalarını ya da yanlarında yaşlı olan işte abilerini, kardeşlerini, engelli olan kardeşlerini yurda verebilmek için inanın ta Ankara'ya milletvekillerine, bakanlara gidilirdi.
Hı hı. Evet.
Ama hükümetin son yaptığı düzenlemelerle bunların iki bin yirmi iki maaşlarının yanında bakım ücretleri çıkarıldı ve herkes, her aile artık kendi engellisine, özürlüsüne sahip çıkmaya başladı.
Çok fix bir kelime var.
Evet.
Bu insan e, bir saniye durup düşündüğü zaman gerçekten insanı çok derinden etkileyen bir e, kelime bu. O da şu. Herkes bir engelli adayıdır.
Evet.
Yani bugün e, elini kolunu sallayarak çok rahat hareket, sağlıklı bir şekilde hareket eden insanlar e, bir saat sonrasını bilmiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla şimdi şeyi merak ediyorum. Derneğinizin çalışmaları arasında e, Allah vermesin e, engelli duruma düşen bir insan, yani bugün düşen bir insan için psikolojik bir e, destek ya da bir terapi e, şey yapıyor musunuz?
Evet.
Çünkü atıyorum bir insan belki on beş yıldır engellidir. Artık onu kabullenmiştir.
Evet.
Ama bunun kabullenme süreci içerisinde bugün engelli olan için derneğinizin bir çalışması var mı? Psikolojik bir destek anlamında.
Şimdi bizim en güzel psikolojik destek bizim derneğimize bu tür kardeşlerimizin gelip bizim ortamımızı görmesi.
Evet.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Şimdi daha önceki yıllarda biz işte caddede gezerken ya da bir topluma, bir işte e, bayramlara, özellikle bu yirmi üç Nisan Cumhuriyet Bayramı gibi yerlere gittiğimiz zaman engelli kardeşlerimiz gerçekten çok üzülecek kelimelerle karşılaşırdı.
Hı hı.
Yani biz bunları çok yaşadık. Çok güzel çocuk, boylu poslu ama işte e, yazık e, sakat olmuş ya da işte kulağı duymamış gibi.
Evet.
Ancak bu arkadaşlarımız bu lafı duyduktan sonra gerçekten çok üzülüyorlar.
Evet.
Ya da kendileri içine kapanık olduğu için. Ama şunu gerçekten Aksaray'da, özellikle biz bunu diğer illerde de vardır ama biz Aksaray'da açtık. Derneğimize geldikten sonra fazlaya gerek yok. on beş gün bizim arkadaşlarımızla bir muhabbete girdikten sonra inanır mısınız?
Evet.
Orada hiç kimse engelli veya sakatlığını düşünemez.
Evet.
Yani herkes birbirine çok, bu bizim e, argo olarak gördüğümüz işte sakattır, topaldır kelimelerine birbirine hitap ederler ve çok da hoşlanırlar.
Hı hı. Evet.
Bizim en güzel terapi şeklimiz budur. Biz bunu zaman zaman yaşadık.
Hı hı.
Bir tane örnekle kısaca söyleyivereyim. Benim sekreterliğimi yapan bir kız çocuğumuz vardı. Şu anda Konya Devlet Su İşleri'nde çalışıyor.
Hı hı.
Bu kızımız bize ilk derneğe üye olmaya geldiğinde inanır mısınız kapının girişinde kendini ifade edemeyecek kadar içine kapanıktı.
Hı hı.
Ama iki üç yıl sonra bu oraya gelen engelli kardeşlerimizi yönlendirecek kadar, artık onlara yani şurada işe girin, işte şöyle yapın böyle yapın diyecek kadar kendini açtı.
Hı hı.
Derneğimize geldikten sonra bizim sportif faaliyetlerimiz var. Oralara geldikten sonra inanın yani bizim içimize geldikten sonra kesinlikle o şeyi yırtar.
Yani o psikolojik tedavisini de alır, terapisini de alır. Yani toplum içerisinde kendindeki yerini bulur yani.
Bu arada Bekir Bey, e, spordan konu açılmışken hakikaten e, engellilerin engel tanımadığı birçok spor faaliyetine katıldığını da görüyoruz.
Evet.
Hatta bunların en güzel örneği, hatta dünyanın takdirini toplamış e, Galatasaray tekerlekli sandalye basketbol takımı var ki e, sayısını bilmiyorum ama defalarca Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, Türkiye şampiyonluğu kazanmış bir takım.
Evet.
Dolayısıyla e, futbol oynayanları da görüyoruz. Ee, Aksaray'da da derneğiniz çatısı altında e, acaba böyle bir sosyal aktivite yapsanız talep olur mu?
Şimdi var. Aksaray'da sportif e, amaçlı bir kulübümüz var. Derneğimizle beraberiz.
Hı hı.
Spor kulübümüz gerçekten çok başarılı. Bu sene sadece ara verildi lige. Biz de sizin buyurduğunuzu bak bizim için bu da bir gurur kaynağı. Galatasaray bizim grubumuzdan çıkmıştı. Bizim de tekerlekli sandalye basketbol takımımız var.
Oo.
Biz Antalya playoff'larda Galatasaray'la karşılaştık. Oradaki arkadaşlarla karşılaştık.
Oo. Evet.
E, maç yaptık. Mesut kardeşim var. E, e, eğer dinliyorsa selam ediyorum. Mesut kardeşim ona üçlük üç dört tane sayı attı. Biz Ankara'daki playoff'larda Galatasaray'la karşılaştık. Galatasaray bizim gruptan çıkıp gitti. Ama tabii ki onların verilen imkanlar biraz daha iyi.
Tabii, tabii, tabii.
Ama bizim de Aksaray'da basketbol takımımız var. Birincilikte, yıllarca birincilikte oynadık. Şu anda ikincilikteyiz. Bu sene bazı imkansızlıklardan dolayı arkadaşlarımız katılamadılar. Onlar bir spor kulübü tabii. Ancak e, sporcu arkadaşlarımızın, e, birkaç tane sporcu arkadaşımızın sırf e, biraz daha motivasyon, biraz daha fizik kondisyon hareketi olsun diye Konya Engeller takımına gönderdik. Şu anda orada spor yapıyorlar. E, inşallah önümüzdeki yıllar daha gelişerek devam edeceğiz. Bu arada bizim sporumuzun dışında Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün de engellilerle ilgili bir çalışması var. Orada benim üyelerimden atıcı olan arkadaşlarımız var. Hakan kardeşim var, hanımı var, Diyarbakırlı bir kız kardeşimizle evlendi. Onlar da atıcılık üzerine e, dünyanın çeşitli ülkelerine gidip atıcılık yapıyorlar. E, yani sportif faaliyetleri de Aksaray'da varız yani.
Ama işte bu noktada üzüldüğümüz nokta şu. Zaman zaman e, insanlar şey diyor işte bir Aksaray sporumuz vardı e, deniliyor ama aslına bakarsanız işte siz anlatıyorsunuz ve biz dinliyoruz.
Evet. Evet.
E, birçok takımımız var bizim.
Var.
Yani e, işte birincilikte de mücadele ettiğini söylüyorsunuz.
Evet.
Sadece yerel gazetelerin arka sayfasında ufak bir haber olarak e, maalesef bu e, biraz da öz eleştiri yapmamız için herhalde bir fırsat diye düşünüyorum.
Anca o kadar diyor, evet. Doğru. Doğru.
E, peki bugünden sonrasını konuşalım. E, genelde tabii klasik fix bir konu vardır. Nedir bu? Kaldırımların konusudur. Ben e, kendimce Aksaray sokaklarında ben de geziyorum ve dolayısıyla bazen çok güzel kaldırımlar görüyorum hakikaten.
Evet. Evet.
Bazen de çok eskilerden yapıldığına inandığım kaldırımlar var. E, ama hala zannediyorum ki e, sadece belediyenin yapacağı kaldırımlardan ziyade o kaldırımların yapıldıktan sonraki halinde de insanların saygı göstermediğini zaman zaman görüyoruz. Atıyorum e, işte işte dün televizyonda gösterdiler. Sa- sadece Aksaray için konuşmuyorum. Türkiye geneli için e, bu sözlerimi ifade ediyorum. E, bu sarı noktacıklar var. Kaldırımların üzerinde plastik şeritler halinde e, özürlerin, görme engellilerin e, yollarını bulabilmesi için. İşte esnaflar üzerine bir şeyler koymuşlar, e, işte orayı kapatmışlar vesaire. E, biraz da herhalde e, şeyin dediği aklıma geliyor. E, Mehmet Akif Ersoy'un çok güzel bir lafı var ya. Hani sormuşlar ecnebi memleket nasıl diye.
Evet.
İşte adamların bir işi var. Bizim dinimiz gibi.
Dinimiz gibi bizim adamların işi gibi, evet.
Bizim bir dinimiz var. Evet, evet şimdi şöyle söyleyelim. Ee, hani Müslüman olan biziz. Ee, örfe, geleneğe e, önem veren e, bizim toplumumuz. Ama nedense bu eksiler de, bu e, olmaması gereken şeyler de hep bizden kaynaklanıyor. Bunun nedeni sizce ne olabilir? Hani hep Avrupa'dan e, övgü dolu sözler alıyoruz.
Bunun,
İşte Avrupalılar böyle diye.
evet. Şimdi e, sizin de buyurduğunuz gibi ülkemizdeki yapılaşmalarda bundan önceki yıllar, bundan on beş yirmi yıl önceki yapılaşmalarda engellilerle ilgili hiçbir çalışma olmamış veya çok az düzeyde olmuş.
Hı hı. Evet.
Ancak şimdiki ortamı, şu anki çalışmalarda hükümet nezdinde olsun, belediyeler olsun engellilerle ilgili güzel çalışmalar yapmakta. Ama sizin buyurduğunuz gibi eğitimsiz ya da engelliyi yok sayan ya da engellinin varlığını hissedemeyen bazı duyarsız vatandaşlarımızın yaptığı hatalar.
Hı hı.
Sizin de buyurduğunuz gibi bizim Aksaray'ımızda da yeni yapılan kaldırımlarımız dört dörtlük oldu. Ulaşabilirlik konusunda Sayın Başkanımız özellikle kendi takip ederek işte kaldırımların yapılması, engellilerin ara geçiş yollarının yapılması, ancak tabii eskiden kalan kaldırımlar var.
Hı hı. Evet.
Eskiden kalan kaldırımlarla ilgili de geçen hafta içerisinde Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yapmış olduğu hükümet nezdinde bir çalışma var. Burada Şehircilik Bakanlığı'ndan, işte Bayındırlık Bakanlığı, Şehircilik Bakanlığı'ndan, Belediyeden, İçişleri Bakanlığı'ndan, Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden, bunun yanında da konfederasyona üye olan derneklerden temsilcilerle bir komisyon kuruldu.
Hı hı.
Valilik nezdinde kurulan bu komisyon inşallah kısa sürede çalışmasına başlayacak. Bu tespit edebildiği eksiklikleri yetkili makamlara ulaştırarak bunların da ulaşılabilirliğini sağlamak yönünde bir çalışma olacak. Ama sizin de buyurduğunuz gibi yani ulaşabilirlik konusunda yapılacak çalışmalara vatandaşlarımız da biraz daha duyarlı olması lazım. Yani empati yapması lazım. Ben de engelli olabilirim ya da benim de çocuğum engelli. yüzde on ikisi engelli olan bir memlekette, ülkede en fazla üçüncü dereceye varınca bir engelli kesinlikle bir yakın olur bir kişinin.
Doğru.
Kişi empati yaparak bunu düşünmesi lazım. Yani sizin de buyurduğunuz gibi Aksaray'ımızda da zaman zaman bu sıkıntılar yaşıyoruz. Çok güzel belediye bir çalışma yapmış, kaldırım yapmış, işte oraya rampasını yapmış engelli vatandaş için.
Hı hı.
Ama bizim duyarsız kardeşimiz gelmiş önüne aracını park etmiş gitmiş. Yani belki Aksaray'da park sıkıntısı vardır ama bu kadar da engellinin geçeceği yeri sıkıntıya sokacak kadar değil.
Hı hı. Doğru.
Dediğiniz gibi kaldırımlarda belki daha özel çalışmalar, engel, görme engelliler için belki daha özel çalışmalar yapılmamış ama en azından bastonuyla oradan geçecek bir engelli ya da birinin yardımıyla geçecek engelliyi engelleyecek şekilde kapısının önüne malzemelerini çıkarmış. Artık vatandaş buna duyarlı olması lazım. Hükümet nezdinde çok güzel şeyler oluyor. Hükümet çalışmalarını yapıyor ama vatandaş olarak artık bizler de dernek olarak bunu duyurmak mecburiyetindeyiz ama vatandaş artık bizleri hissedip, yani birlikte yaşayacağımızı hissedip bu tür şeylerden biraz daha kaçınması lazım.
Hı hı.
Özellikle otopark giriş çıkışlarından ya da engellerin ulaşabilir olacağı yerlerden işte öncelik sırası olan e, kurumlar var. Yani kurumların hepsine engellerin önceliği var. İşte bir bankaya varıyorsunuz belki önceliği var ama orada önceliği oluncaya kadar on tane sandalyeden bir tanesini ayakta duramayacak engelliye vermesi lazım.
Hı hı.
Ya da o engelli bir iki kişinin sırasını ihlal ettiği zaman yani siz öne geçtiniz gibi şeylerle onu itham etmemesi lazım.
Tabii biraz daha vatandaşımız duyarlı olması lazım. Eğitim görmesi lazım. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi yani bizim e, seminerde söylenen bir gerçek var ki üniversitelerde, yani üniversiteyi bitirmiş bize yöneticilik yapan arkadaşlarımızdan inanır mısınız üniversitede e- özellikle engellilerle ilgili hiçbir çalışmalar yapılmamış bugüne kadar. Yani şu anda hükümet nezdinde konfederasyonumuz bu çalışmaları yapıyor. Hı. Özellikle e, mimari engellerle ilgili sıkıntı olan işte mimarlık bölümde, inşaat mühendisliği bölümlerinde engellerin yaşanabilir şeklini ifade eden Hı. dersler konmaya başladı. Yani bugün bir mimar mimarlığını bitirmiş arkadaşımız çok güzel çalışmalar yapıyor ama engelli inanır mısınız orada unutuyor. Hı. Yani şimdi yeni yapılan inşaatlara da bakıyorsunuz. Engelli rampası yapılmış, inanır mısınız bazı engelli rampalar var. Yani sağlam bile çıkamaz. Sırf göstermelik için konmuş. Ama buna da artık e, yerel yönetimler, belediyeler artık ağırlığını koyması lazım. E, biraz önce bahsettiğim bin dokuz yüz doksan beş yılında çıkan bir yasa var. Bu yasanın süresi dolmuştu geçen sene. E, meclis bunlara bir yıl ek süre verdi. Önümüzdeki iki bin on dört yılının yedinci ayından itibaren bu süre doluyor. Hı hı. Bundan sonraki yapılaşmalarda kesinlikle ve kesinlikle engelliye uygun olmayan, rampası yapılmayan, işte asansörü zemine kadar inmeyen bu tür yapılanmalarda belediyeler artık ruhsat vermeyecek ya da ruhsat vermekte zorlayacak kişiler e, yani ikinci bir masraf etmeden.
Hı hı.
Yani bu çok önemli.
Doğru.
Bugün e, bir ev arıyorsunuz. İşte belki engelliyle ilgili düzenlemesi yok ama onu yapmak için tekrar ikinci masraf var. Oysa ki bunu bilinçli bir mimar ve mühendis sıfırdan yapsa, çevre düzenlemesi ona göre yapsa hem ikinci bir masraftan kurtulur hem de engellilerin yaşayabileceği, toplumda beraberce yaşayabileceği haklarını vermiş olur.
Hı hı. Evet. Şimdi başkanım, e, siz konuşurken sizi bir taraftan da hayranlıkla izliyorum. Ancak vebal altında kalabilirsiniz. Bu kelimenin devamı, cümlenin devamı nasıl gelecek diye merak ediyorsanız şunu söyleyeyim. Dernek başkanı olarak e, uzun yıllardır dernek başkanlığı yapıyorsunuz ve birçok insanın duasını aldınız.
Evet. Evet.
İşte e, az önce hükümetteki e, özürlü te- temsilcilerinden bahsettiniz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de muhalefette de var.
Evet.
E, yani birileri de bir gün çıkıp size diyebilir. Yani niçin Aksaray'da e, siyasete katılan bir kişi yok diye. Çünkü son derece konuya hakim bir şekilde e, özürlü kardeşlerinizin durumunu e, savunan, işte dün Sayın Valimizin bildiğim kadarıyla yanınızdaydınız.
Evet.
E, Mülki Erkan'la birlikte olan, vekillerle görüşen, onların dertlerine e, derman arayan bir kişisiniz.
Evet.
Ama burada sınırlı kalmasın diyenler olabilir. O bakımdan vebal altında olabilirsiniz.
Evet.
Siyaset hiç düşünüyor musunuz diye.
Şimdi şu ana kadar siyaseti ben kendi adıma düşünmedim.
Hı hı.
Ancak e, vebal altında kalmamak için biz bu soruyu kendimize sorduk.
Hı hı.
Şu anda e, Türkiye siyasetinde e, muhalefet, ana muhalefet ya da iktidar partisi olan üç tane gözde parti var.
Evet.
Şimdi e, bizim için derneklerde siyaset üstü bir çalışma yapmaktayız. Yani şöyle bir siyaset üstü, hiçbir siyasi partiye empoze olmadan ancak hakkımızı verene teşekkür edip hakkımızı vermeyenden isteyecek şekilde derneğimizi on beş yıldır böyle bir şeye angaje etmeden çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama şunu söyleyebilirim, sevindirici, Aksaray'daki sevindirici olaylar da var. İşte AK Parti il yönetiminde iki tane kardeşimiz var. Bir ilçede, bir ilde.
Hı hı.
Bir tanesi avukat, bir tanesi mimar.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde yönetiminde iki tane engelli kardeşimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tane bildiğim kadarıyla, Doğan Bey sonra bir kişi de alacaktı ama bildiğim kadarıyla bir veya iki kişi var.
Hı hı.
Yani dediğiniz gibi belki gözle görülür siyasete girmiyoruz ama ya da o tür girecek arkadaşımız belki içimizde daha henüz yetiştirmedik ya da alıştırmadık ama inan temsil babında Aksaray'daki siyasi kardeşlerimiz belli yerlere geldiler ve çalışmalarına, parti içerisinde çalışmalarına devam ediyorlar.
Bir de selam söyleyeyim ben size. Ee, Molla Harç Eczacı abimiz.
Evet, teşekkür ediyorum, sağ olsun.
Ee, yılların, yılların duayeni Bekir Hocam güzel tespitler yapıyor. Teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum demiş.
Biz de ona teşekkür ediyoruz, sağ olsun.
Ee, bir de şu var, yani kişisel olarak da çok seviliyorsunuz. Yani bu ayrı bir şey.
Yani işte artık e, vatandaşın ya da kardeşlerimizin duygusu, biz elimizden geldiği kadar dediğiniz gibi yani biz aileden gelen ya da işte yapı, yani bu babadan gelen bir şey, biz kendiliğimizden de kendi ailemizden de bahsediyorsa biz beş kardeşiz.
Bir sıcaklık. Evet. Hı hı.
Yani hizmet bizimkisi Allah rızası için bir hizmet. Kardeşim bir tanesi belediye başkanı, Ihlara Belediye Başkanı. İki tane kardeşim devlet hastanesinde memur. Yani biz e, babadan gelen böyle bir şeyimiz var. Elimizden geldiği kadar yani kimseyi kırmadan, dökmeden ikili ilişkiler içerisinde dostlarımızla yaşamak istiyoruz. O da belki bize karşı bir sempatidir yani. Sağ olsunlar dostlarımız.
Şimdi e, yüzde on ikilik bir dilimden bahsettiniz özürlerin oranını e, ifade ederken e, sanki çok küçük bir rakammış gibi geliyor ama aslında çok büyük bir rakam.
Evet.
Yani yüz kişiden on ikisinin e, özürlü olduğunu bilmek, hatta birçok e, kişi de özürlü olduğunu ispat edemeyenler de var.
Çok büyük, evet, çok büyük tabii.
Onlar da var.
Evet.
Yani e, dolayısıyla hakikaten hepimizin ailesinde ya da e, yakın çevresinde mutlaka bir özürlü var ve en iyisi de biz. E, yarın ne olacağımız belli değil. Dolayısıyla e, bu memleketin sağlıklı insanı da özürlü olan insanı da hepimiz bir, birimizin amcası, birimizin babası, hep biziz.
Evet.
Dolayısıyla birbirimize sahip çıkmaktan başka da e, yapacak bir şeyimiz yok. Son olarak radyo başındaki değerli dinleyicilerimize neler söylemek istersiniz Bekir Başkanım?
Bizleri dinledikleri için çok teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki az önce de bahsettiğim biz artık, yani biz, ben, sen değil biz. Evet. Biz de bu toplumun bir parçasıyız. Yani yüzde on ikilik dilim belki bugünlerde iç hastalıklarda, onlardan bahsetmeyi unuttuk. İç hastalıkları olan kardeşlerimiz artık e, engelli durumuna geldiler. Onlar da rapor alabiliyorlar. O haklardan faydalanabiliyorlar. Biz istiyoruz ki Hı. biz olan yerde aile içerisinde hep beraber yaşayacağız. Bu toplumda sen ben ayrımı yapmaksızın hep beraber yaşayacağız. E, hep beraber e, belli bir yeri paylaşacağız. Yani önceden ayrılmış işte küçük üç tane malzeme koyup burası Özürler Parkı, kapısına bir kilit vurup bir engeli gelip orada sallanacak. Değil. Hı. Biz artık parkları, alışveriş merkezlerini, kaldırımları, bankaları, yani ailenin her tarafını beraberce kullanmak istiyoruz. Çünkü biz bugün böyleyiz ama diğerlerinin de böyle olacağı gibi bir empatimiz var. Hı hı. Allah kimseye vermesin ama Özgürlük başa geldikten sonra çalışma yapmaktan daha ziyade engelli kardeşlerimize ya da e, Aksaray'da yaşayan engelli kardeşlerimize bu gözle bakıp bizden biridir diyerek bakıp her türlü alanda beraber olduğumuzu, beraber olmak istediğimizi duyurmak istiyoruz. Siyasette de böyle, bir yönetimde de böyle, her şeyde böyle. E, biz dernekler olarak e, engelli kardeşlerimizin ulaşamadığı yerlere ulaştırmak için yönlendirme yapacağız. Halk da bizi sevecek ve beraberce yaşamayı kabul edecek ki kabul ediyor zaten. Böyle bir sıkıntımız yok ama Aksaray'da beraberce bu hayatı böylece sürdüreceğiz inşallah.
Başkanım ağzınıza sağlık. Ee, hakikaten çok mutlu olduk. Değerli vaktinizden bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Allah razı olsun.
Sevgili dinleyenler, Aksaray Özürlüler Derneği Başkanı Sayın Bekir Kaya, Jest F M Mavi Radyo ortak canlı yayınında bizlerle birlikte oldu. Bu programın tekrarını aksaray jest f m nokta com nokta t r adresinden yaklaşık bir saat sonra takip edebileceksiniz. Mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.
Jest F M. Jest F M.